Selam arkadaşlar. Bugün konumuz should, shouldn't. Kullanımına bakalım önce. Tavsiye verirken kullanılır ve cümleye meli, malı anlamını katar. Cümle yapımız şu şekilde. Özne, should ve fiilin birinci hali. Bütün öznelerle aynı şekilde bu cümle yapısı. Should'da veya fiilde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Örnek cümlemize bakalım. You should learn English. Sen İngilizce öğrenmelisin. Öznemiz you, should ve fiilin birinci hali learn. You should learn. Sen öğrenmelisin. Devam edelim. Dediğim gibi bütün öznelerle aynı şekilde kullanıyoruz. Should'da veya fiilde herhangi bir değişiklik yok. Biraz önceki örneğimiz neydi? You should learn English'ti. Sen İngilizce öğrenmelisin. Diğer öznelerle kuralım aynı cümleyi. They should learn English. Onlar İngilizce öğrenmeliler. Veya he should learn English. O İngilizce öğrenmeli. Bakın hiçbir değişiklik yok. Should learn, should learn. Bir diğer örneğimiz You should go to the doctor. Sen doktora gitmelisin. Aynı cümleyi başka bir özneyle kuralım. She should go to the doctor. O doktora gitmeli. Devam edelim. Olumsuz cümle yapmak için de yine aynı cümle yapısında sadece should'a not ekliyoruz. Bu da shouldn't kısaltması olarak karşımıza çıkıyor. Yani özne, shouldn't ve fiilin birinci hali. Örneğimize bakalım. You shouldn't smoke. Sigara içmemelisin. Öznemiz you, shouldn't ve fiilimizin birinci hali smoke. You shouldn't smoke. Öznemizi değiştirelim. Yine hiçbir değişiklik olmayacak diğerlerinde. He shouldn't smoke. O sigara içmemeli. Soru cümlesine geldiğimizde soru cümlesi yapmak için olumlu cümlemizdeki should'u cümlenin başına alıyoruz ve soru cümlesini oluşturmuş oluyoruz. Bakalım, I should go to the doctor. Doktora gitmeliyim. Buradaki should'u cümlenin başına aldığımız zaman should I go to the doctor? Doktora gitmeli miyim oluyor ve soru cümlesini yapmış oluyoruz. Diğer örneğimize bakalım. He should learn English. O İngilizce öğrenmeli. Buradaki should'u yine aynı şekilde cümlenin başına aldığımızda soru cümlesini yapmış oluyoruz. Should he learn English? O İngilizce öğrenmeli mi? Birkaç örnek cümle daha görüp dersimizi bitirelim. İlk örneğimizle başlayalım hemen. You have sore throat. Boğazın ağrıyor. You shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemelisin. You shouldn't drink. İçmemelisin. Diğer örneğimiz We should be there to support her. Onu desteklemek için orada olmalıyız. We should be. Olmalıyız. Diğer örneğimiz You should bring a jacket with you. Yanında bir ceket getirmelisin. You should bring. Getirmelisin.
What should I do? Ne yapmalıyım? Should shouldn't konusu bu kadardı arkadaşlar. Konu anlatımlarının devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar.